Selam büyük Galatasaray taraftarı, nefes kesen bir gündemle yine birlikteyiz. Videoya geçmeden küçük ama çok önemli bir hatırlatma. Futbol Konuşalım kanalı yalnızca sizin desteğinizle büyüyor. O yüzden videonun başındayken aşağıya bir beğeni bırakıp kanalımızı desteklemek için abone olmayı unutmayın. Bu videoda hedefimiz 1905 beğeni olsun diyelim ve hazırsanız hemen başlayalım. Kadrosunu güçlendirmek için transfer çalışmalarına hız veren Galatasaray, belirlediği hedefler doğrultusunda yeni bir ismi gündemine aldı. Sarı Kırmızılıların Bundesliga devi Borussia Dortmund'da forma giyen Emre Can için girişimlere başladığı belirtiliyor. Alman basınından bildiğin haberlerine göre sezon sonunda sözleşmesi sona erecek olan 32 yaşındaki futbolcu Galatasaray'ın transfer listesinde yer alıyor. Teknik heyetin tecrübeli oyuncuyu kadroya katma konusunda oldukça istekli olduğu ifade ediliyor. Asıl mevkisi orta saha olan Emre Can'ın Dortmund'daki kariyerini sürdürmek istemediği ve Alman kulübünün de bu ayrılığa sıcak baktığı aktarılıyor. Kariyerinde Bayern Münih, Bayer Leverkusen, Liverpool ve Juventus gibi Avrupa'nın önemli takımlarında forma giyen Emre Can, 2020 yazında Juventus'tan 25 milyon euro bonservis bedeliyle Dortmund'a transfer olmuştu. Profesyonel kariyeri boyunca kendisi için toplamda 43 milyon euroluk bonservis bedeli ödenen deneyimli futbolcu, Alman milli takımında da 48 kez görev aldı. Alman medyası Okan Buruk'un savunma hattındaki alternatif eksikliği nedeniyle Emre Can'a olumlu yaklaştığını ve Galatasaray yönetiminin transferi sonuçlandırma aşamasında önemli yol kat ettiğini öne sürerken, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın da oyuncu için devreye girmeye hazır olduğunu iddia etti. Galatasaray'da transfer hareketliliği hız kesmeden sürerken Arjantin'in köklü kulüplerinden Boca'nın sarı kırmızılıların orta sahadaki kilit ismi Torreira için devreye girdiği iddiası gündemi meşgul ediyor. Güney Amerika cephesinden gelen bilgilere göre Boca, Uruguaylı oyuncu için Galatasaray'la resmi temas kurmaya hazırlanıyor. İspanyol basınında yer alan haberlerde Boca Juniors'un Torreira'yı kadrosuna katma konusunda oldukça istekli olduğu, ancak oyuncunun mevcut maaşının Arjantin temsilcisi açısından önemli bir engel oluşturduğu vurgulandı. Aynı haberlerde Galatasaray yönetiminin ise sıra dışı bir teklif gelmediği sürece tecrübeli orta sahayı kesinlikle elden çıkarmayı düşünmediği ifade edildi. Sarı Kırmızılıların 30 milyon euronun altındaki teklifleri masaya dahi koymayacağı belirtiliyor. Teknik direktör Okan Buruk'un da Lucas Torreira'nın takımda kalmasından yana olduğu ve yüksek bir bonservis bedeli söz konusu olsa bile ayrılığa sıcak bakmadığı öğrenildi. Kulislere yansıyan bilgilere göre Boca cephesinin ilk etapta 18 milyon euro seviyesinde bir sözlü teklif sunduğu, bu rakamın 20 milyon euroya kadar uzanabileceği konuşuluyor. 2022 yazında 6 milyon euroluk bonservis bedeliyle Galatasaray kadrosuna katılan Lucas Torreira'nın sarı kırmızılı kulüple olan sözleşmesi 2028 yılına kadar devam ediyor. Transfer döneminde temaslarını sürdüren ve kadrosunu güçlendirmek isteyen Galatasaray, savunma hattı için kritik bir adım atmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılılar takıma lider stoperi Davinson Sanchez'e eşdeğer bir isim kazandırma hedefiyle Fransa Lig 1 temsilcisi Lille'de forma giyen Alexsandro Ribeiro'yu transfer listesine ekledi.
Portekiz ekibi Chaves'te sergilediği başarılı performansın ardından 2022 yazında Lille'e transfer olan 26 yaşındaki savunmacı, Fransa'da da istikrarlı futboluyla dikkatleri üzerine çekti. Güncel piyasa değeri yaklaşık 20 milyon euro seviyesinde bulunan 1.91 boyundaki Brezilyalı stoperin kulübüyle olan sözleşmesi 2028 yılına kadar devam ediyor. Zaman zaman Brezilya milli takımına da davet edilen Alexsandro'nun Lille yalnızca 2 milyon euro bedelle katıldığı hatırlatılırken oyuncunun performansının Bundesliga ve La Liga'dan kulüplerin yanı sıra ülkesinden gelen yüksek tekliflerle de yakından takip edildiği belirtiliyor. Galatasaray transfer döneminde kadro planlamasına hız verirken savunma hattı için dikkat çekici bir ismi gündemine aldı. Orta saha ve kanat bölgeleriyle birlikte stoper rotasyonunu da güçlendirmeyi hedefleyen Galatasaray, Premier Lig ekibi Chelsea'de forma giyen Axel Disasi'yi takibe aldı. Fransız basınında yer alan haberlerde 1.91 boyundaki savunmacının Avrupa'dan önemli taliplerinin bulunduğu ve bu kulüpler arasında Roma ile Galatasaray'ın da yer aldığı ifade ediliyor. Chelsea'de beklediği süreleri alamayan Disasi'nin bu durumdan rahatsız olduğu ve daha fazla forma şansı bulabileceği bir takıma transfer olmaya sıcak baktığı belirtiliyor. Sözleşmesi 2029 yılına kadar devam eden Fransız stoper için Chelsea cephesinin nasıl bir yol izleyeceği merak konusu olurken Galatasaray Disasi'yi satın alma opsiyonuyla kiralamayı planlıyor. Transfer çalışmalarına hız veren Galatasaray Avrupa futbolunda ses getirecek bir hamle için düğmeye bastı. Sarı Kırmızılılar Victor Osimhen, Leroy Sané ve İlkay Gündoğan gibi yıldız isimlerin ardından bu kez rotayı Atletico Madrid'in Fransız süperstarı Antoine Griezmann'a çevirdi. Fransız basınında yer alan haberlerde Galatasaray'ın kadrosunda Osimhen, Icardi, Sané ve İlkay gibi dünya çapında oyuncuları bulundurmasının Griezmann'ı ikna etme noktasında önemli bir avantaj oluşturabileceği vurgulandı. Haberde Sarı Kırmızılı yönetimin ara transfer döneminde hem Atletico Madrid hem de oyuncu cephesiyle resmi temaslara başlamayı planladığı ifade edildi. Atletico Madrid'le 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan 33 yaşındaki yıldız futbolcunun güncel piyasa değerinin ise yaklaşık 11 milyon euro seviyesinde olduğu aktarıldı. Galatasaray'ın bu transferle Avrupa'da da yankı uyandıracak bir adım atmayı hedeflediği belirtiliyor. Galatasaray'da Avrupa futbolunda ses getirecek bir iddia gündeme geldi. İspanyol basınında yer alan haberlere göre La Liga devi Real Madrid'in yıldız oyuncusu Rodrigo kış transfer döneminde Sarı Kırmızılıların radarına girdi. Haberde Galatasaray yönetiminin Brezilyalı hücum oyuncusu için nabız yokladığı ve oyuncunun şartları hakkında ilk temasların kurulduğu belirtildi. Son dönemde Brezilya milli takımının Senegal'le oynadığı hazırlık karşılaşmasının ardından Rodrigo ile Galatasaraylı futbolcu Jakobs'un sosyal medyada karşılıklı etkileşime girmesiyle dikkat çekmişti. İddialara göre Rodrigo'nun sarı kırmızılı kulüp hakkında Jakobs'tan bilgi aldığı öğrenildi. AS gazetesinin aktardığı bilgilere göre Galatasaray Rodrigo'yu kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Real Madrid cephesinin ise bu formüle olumsuz yaklaşmadığı öğrenildi. Transferin seyri önümüzdeki günlerde netlik kazanacak ancak Sarı Kırmızılıların dünya futbolunda yankı uyandırabilecek bu hamle için çok istekli olduğu belirtiliyor. Transfer çalışmalarına kılı kırk yararak devam eden Galatasaray orta saha rotasyonunu güçlendirmek için Premier Lig'e yöneldi. Sarı Kırmızılıların İngiltere temsilcisi Nottingham Forest'ta forma giyen Arjantinli futbolcu Nicola Dominguez'i transfer listesine aldığı öne sürüldü.
ESPN'de yer alan habere göre merkez orta sahaya takviye yapmayı planlayan Galatasaray 27 yaşındaki oyuncu için Nottingham Forest'la temaslara başladı. İngiliz kulübünün Dominguez için yaklaşık 12 milyon euro bonservis bedeli talep ettiği ifade ediliyor. Arjantin milli takımı formasını bugüne kadar 11 kez giyen ve bu maçlarda bir de gol atan tecrübeli orta sahanın kulübüyle olan sözleşmesi 2028 yazına kadar devam ediyor. Nicola Dominguez'in güncel piyasa değerinin ise 16 milyon euro civarında olduğu belirtiliyor. Stoper takviyesi için transfer planlamasını hızlandıran Galatasaray savunma hattı için dikkat çeken bir ismi gündemine aldı. Sarı Kırmızılıların Zenit forması giyen Brezilyalı stoper Nino ile yakından ilgilendiği ifade ediliyor. 28 yaşındaki deneyimli savunmacı için transfer döneminde somut adımlar atılması bekleniyor. Rus ekibi Zenit'le sözleşmesi 2028 yılının Haziran ayına kadar devam eden Nino'nun güncel piyasa değeri 10 milyon euro seviyesinde. İspanya merkezli Fichajes'te yer alan habere göre Galatasaray Brezilyalı futbolcuyu uzun süredir takip ediyor ve kısa süre içinde Zenit'e resmi teklif sunmaya hazırlanıyor. Ocak 2024'te Fluminense'den 5 milyon euroluk bonservis bedeliyle Zenit'e transfer olan Nino'nun Avrupa Kupalarında forma giyme isteği nedeniyle yeni bir maceraya açık olduğu belirtiliyor. Rus kulüplerinin UEFA organizasyonlarında yer alamaması tecrübeli stoperi zorlayan unsurların başında geliyor. Bu nedenle Nino'nun Şampiyonlar Ligi ve Avrupa arenasında boy gösterme şansı sunan Galatasaray seçeneğine oldukça sıcak baktığı gelen bilgiler arasında. Ayrıca 2021 Tokyo Olimpiyat Oyunlarında Brezilya milli takımıyla altın madalya kazanarak kariyerine bir önemli başarı daha ekleyen Nino, fizik avantajı ve hava toplarındaki etkinliğiyle tanınıyor.